Always talk about all the things they're all.
SporTürk'ün keşfettiği on bir yaşındaki süper yetenek Cem Felek, dünyaca ünlü kulüpleri peşinden koşturuyor.
Got a feeling I'll see you later. There's something about this. Let's keep it moving. And if it's good, let's just get something cooking. 'Cause I really wanna rock with you. I'm feeling some connection to the things you do. I don't know.
altı yıl içinde rakip kalelere bin yetmiş bir gol kaydeden süper yetenek Cem Felek için başta Almanya'nın köklü takımlarından Bayern Münih, Bayer Leverkusen, Eintracht Frankfurt takımları kancayı takarken İngiliz kulüplerinden Chelsea ve Liverpool takımları da teklifte bulundu. İspanya'dansa Barcelona Cem'i almak için harekete geçti.
Makes me feel like this. I don't know who you are, but you must
Geçen sezon attığı iki yüz dört golle tüm dikkatleri üzerine çeken on bir yaşındaki Cem için Bayer Leverkusen altyapı sorumlusu Cem Felek'i Frankfurt'tan Leverkusen'e getirerek antrenmanlara çıkarttı.
take a look around. Everybody's getting down. Deal with all the problems later. Later. Bad boys on their best behavior. There's something about
Alman futboluna sayısız oyuncular yetiştiren Bayer Leverkusen yetkilileri Cem Felek'i kadrosuna katmak için Cem'in anne ve babasını ikna etmeye çalıştı.
you. I'm feeling some connection to the things you do. I don't know what it is.
Bayer Leverkusen altyapı sorumlusu genç yetenek Cem Felek için övgüyle bahsederken Cem bizim yakından takip ettiğimiz oyunculardan birisi, çok yetenekli, gol bölgelerinde etkili bir oyuncu. Cem Felek gibi gelecek vadeden bir oyuncuyu kadromuzda görmek isteriz. Anne ve babasını ikna edebilirsek Cem Felek'e Bayer Leverkusen formasını giydirmek istiyoruz. Alman futbolu yeni bir yıldız oyuncu daha kazanacak şeklinde konuştu.
Love superstar. 'Cause you got all eyes on you no matter where you are. You just make me wanna play. I like the way you're moving. Hey, hey, hey. I just get into the groove and then you just make me wanna.
Şu an e, e, Leverkusen kulübündeyiz. Yanımızda Emre Hoca var. Emre Hocam, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben adım Emre Uzun. yedi senedir Bayer Leverkusen Kulübü'nün altyapısında görev yapıyorum. Ee, görevlerim bayağı geniş. Türk futbolcularımızla, onların aileleriyle genelde çok ilgileniyorum. A- a- ayrıyetten de antrenörlük işte burada çocuklarla. Hafta sonları da genelde turnuvalardayız. Yani haftanın yedi günü biz buraya gidiyor. Sizin de sayenizde de çok sağ olun, bize Cem Felek'i getirdiniz. Biz onları or- oralara gidemiyoruz ama sizin sayenizde iyi kabiliyetli bir futbolcu arkadaşımızı da izlemiş olduk. Sağ olun.
Eğer gelirse biz her zaman hazırız. İsteriz onu bünyemize kazanmak. Benim çok hoşuma gitti. Tekniği falan çok iyi. Kafasını kaldırıyor. Kabiliyeti var. Yani kapasitesi var belli.
Güzel temenniniz için teşekkür ediyoruz Emre Hocam. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah görüşmek üzere. Sağ olun efendim.
'Cause you got all eyes on you no matter where you are. You are. All eyes on you. I don't know what it is that makes me feel like this. Don't know. Gotta be, gotta be a superstar. All eyes on you. All eyes on you. Make me wanna play, yeah. I don't know. I don't know. I don't know. You gotta be a superstar. 'Cause you got all eyes on you no matter, no matter, no matter where you are, superstar. Don't know what it is that makes